Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, geçtiğimiz haftanın en önemli on teknolojik gelişmesiyle karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta teknoloji dünyasında yerinden takip ettiğimiz I F A fuarı vardı. Berlin'de gerçekleştirilen I F A fuarında birçok teknoloji devi yeni ürünlerini ve teknolojilerini duyurdu. Bu firmalardan biri olan Sony, yeni amiral gemisi X Z ile beraber X Compact modellerini duyurdu. Telefonların hem teknik özelliklerini hem de ön inceleme videolarını haberimizden izleyebilirsiniz. Fuarın önemli katılımcılarından bir diğeri olan Samsung ise uzun süredir beklenen yeni akıllı saati Gear S üçü tanıttı. Gear S üç iki farklı varyasyonla beraber hem tasarım açısından hem de teknik özellikler açısından önemli geliştirmelere sahip. Geçtiğimiz sene ülkemizde başarılı satış rakamlarına ulaşan Lenovo Vibe P birin halefi Lenovo Vibe P iki resmi olarak duyuruldu. Ancak bu sefer cihazın ismindeki Vibe takısı kaldırıldı ve Lenovo P iki ismiyle karşımıza çıktı. I F A'da yeni ürünlerini tanıtan bir başka firma da H T C'ydi. Şirket geçtiğimiz sene satışa çıkardığı One A dokuz modelinin yenisi One A dokuz S'i resmi olarak lanse etti. Dünyanın üçüncü büyük akıllı telefon üreticisi olan Huawei de I F A iki bin on altıda Huawei Nova ve Huawei Nova Plus modellerini duyurdu. Orta segmente hitap eden telefonlar şık tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Akıllı telefonları bir kenara bırakacak olursak fuarda dizüstü bilgisayarlarla ilgili de önemli gelişmeler vardı. Özellikle klavyesiyle dikkat çeken Lenovo Yoga Book ön inceleme videomuza haberimizden ulaşabilirsiniz. Ülkemizi fuarda temsil eden şirketlerden biri olan Vestel, bundan böyle Avrupa'daki Toshiba ürünlerini kendisi satacağını duyurdu. İlk olarak İngiltere'den başlayacak anlaşma ile Avrupa'da Toshiba ürünleri Vestel çatısı altında satılacak. Vestel'in ikinci önemli yeniliği ise V R gözlüğü oldu. Vestel V R sanal gerçeklik gözlüğü doksan dokuz liradan satışa çıkacak ve akıllı telefonlarla kullanıcılara V R deneyimi yaşatacak. Bir süre önce satışa çıkan Galaxy Note yedi her ne kadar global olarak beğeniyle karşılansa da bazı batarya problemleriyle haber olmuştu. Şimdi ise Samsung yaptığı resmi açıklamada bu problemin var olduğunu kabul etti ve Galaxy Note yedi modellerini geri çağırdığını açıkladı. yedi Eylül tarihinde resmi olarak tanıtılacak iPhone yedi ile ilgili neredeyse bilmediğimiz bir şey kalmadı. Bugüne kadar sadece yurt dışı fiyatı ile ilgili sızıntıları gördüğümüz telefonun Türkiye fiyatı da belli oldu. Sızan fiyata göre iPhone yediyi alabilmek için ciddi bir bütçe ayırmanız gerekecek. Geçtiğimiz haftanın en önemli on teknolojik gelişmesi bu şekildeydi. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın ve beğenmiş olduğunuz içerikleri paylaşmaktan geri kalmayın. Haftaya görüşmek üzere.